Merhaba arkadaşlar. Borsa İstanbul BIST 100 endeksi incelemesine hoş geldiniz. Şimdi 4 saatlik periyottayız. Son oluşan tepelerimizi bu şekilde birleştirdiğimizde buranın kırıldığını gözlemledik. Burada yakın desteğimiz 7830. Bunun altında bir kapanış gelirse eğer 7777 ve daha altta şu yeşil bölge, yani 7680'li bölgenin destek olarak çalışmasını bekleriz. Fakat eğer çalışmazsa şu oluşan yapı, bakın aşağı bir dalga ve zikzak hareketi, simetrik üçgen yapısı, eğer aşağı doğru kırılırsa da riskli bir yapı haline dönüşecektir. O zaman da ilk etapta 7400, daha sonra 7280 desteklerini takip edeceğiz. Şu an tabii ki yukarı doğru hacimsiz ufak bir kırılım gerçekleşti. Biraz daha hacimli olmasını isteriz. Ve günlük kapanışında bu 7830 seviyesi üzerinde kapanmasıyla birlikte eğer kapanırsa yukarıya doğru ilk etapta 8088 seviyesinin önemli bir direnç olarak çalışacağını düşünüyorum. Eğer üzerinde kapanışlar gelirse de 8313 seviyesine kadar bir atak bekliyor olacağız. Buralardan bir satış gelme ihtimali muhtemeldir. Eğer yukarı senaryoyu kısa vadede konuşacak olursak bu hareketi şöyle gösterelim. Eğer bu bölgeye gelirse, aşılırsa, daha üst bölgeye gelirse muhtemelen buralardan satış gelecektir. Olumsuz senaryoda ise eğer tekrar şu simetrik üçgen içerisine girersek alt bantta kadar ya da 7777 desteğine kadar bir geri çekilme, tekrar yukarı denemede eğer başarılı olabilirse yine aynı yukarı senaryoları konuşabileceğimiz gibi aşağı bir kırılım olursa yine daha önce birkaç kez çalışan 7400, bakın buralarda da çalışmış, 7280 destek bölgesinin çalışmasını bekleyeceğiz. Çalışmazsa olumsuz senaryolarda asıl ana beklentimizin 7000 ve 6666 seviyelerine doğru hareketini bekleyebiliriz. Şimdilik bu kadar. Görüşmek üzere arkadaşlar.